Ziraat Mühendisi, Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Değerli arkadaşlar, bugün sizlere bitkilerinizin daha iyi gelişebilmesi ve hastalıklara karşı kendini koruyabilmesi için hem de bitkilerinize organik gübre uygulayabileceğiniz bir tariften bahsediyorum. Bu görmüş olduğunuz ürün peynir altı suyu değerli arkadaşlar. Bunu uyguladığınızda hem bitkilere fungisit özelliğini sağlıyor, hani mantar hastalıklara karşı korumuş oluyor, hem de bu peynir altı suyu gübresinde birçok besin elementi bulunmaktadır. Ben bu gübreyi ilk uyguladığımda 2 yıl önceydi yanlış hatırlamıyorsam. Bitkilerimdeki verim ve kaliteyi arttırdığını gördüm ve onunla ilgili o dönemde sizlere video paylaştım ve şimdi tekrardan takipçi sayımız arttığı için tekrardan video paylaşıyorum. Ve şunu söylemek istiyorum size. Ben ilk bu videoyu, hani bu konuyla ilgili video paylaştığımda çok fazla kötü yorum aldım. Ve daha sonradan bu yorumları görüp de ve hani bunu da uyguladıkta hani uygulayan üreticiler diyeyim, daha sonra kötü yorum yaptıklarına emin olun ki pişman oldular ve daha sonra onlar da aynı şekilde bu gübreyi uygulamaya başladılar. Şimdi değerli arkadaşlar, peynir altı suyu gübresinin faydalarını sizlere anlatmadan önce sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenip bize destek olmayı lütfen unutmayın. Şimdi peynir altı suyu gübresinin nasıl yapıldığını ve faydalarını hem geçip sizlere anlatalım. Sizler de o sürede kanalımıza abone olmayı ve çevrenizde salatalık üreten veyahut da herhangi bir bitki üreten domates, biber, patlıcan, bu gübreyi bütün bitkilere uygulayabilirsiniz. O şekilde üretim yapan arkadaşlarınızın hepsine bu videoyu gönderebilirsiniz. Değerli arkadaşlar, şu an elimizde bulunan peynir altı suyu gübremiz ve sulama kabımız. 10 litrelik bir sulama kabımız var. Şimdi sizlere önce peynir altı suyu gübresinin faydalarını tek tek anlatayım ve daha sonra uygulamamıza geçeceğiz. Değerli arkadaşlar, peynir altı suyu peynir yapımı sırasında sütün işlenmesinden sonra geriye kalan yeşilimsi sarı renkli bir yan üründür. Atılacak yer aranır çoğunlukla zamanla. Oysa ki mükemmel bir gübredir ve biz de bunu uyguladık, faydasını gördük. Peynir altı suyu ısıl işlem gördükten sonra denatüre olarak proteinlerine, yani serum peynir altı suyu denmektedir. Proteinler tarımsal üretimde çok önemli rol oynar. Peynir altı suyunun bileşimi dikkate alındığında bu üründe bulunan protein azotun toprakta bulunan mikroorganizmalar tarafından %30-%60 oranında inorganik azota dönüştürdüğünü ve laktozun mikroorganizmalar için enerji kaynağı olduğu çeşitli araştırmacılar tarafından ortaya konulmuştur. Ve bizler de bunu arkadaşlar makalelerden öğrendik aslında. Ve şu anda bir bilimsel metni sizlere açıklıyorum. 1985 yılında Morris tarafından yapılan bir araştırmada 1 hektara verilen 4.5 ton peynir altı suyu ile toprağa, yani 1 hektara ne kadar? 68 kilogram azot, 30 kilogram fosfor, 70 kilogram potasyum, 50 kilogram kükürt, 53 kilogram kalsiyum ve 5 kilogram magnezyum ilave edildiği saptanmıştır değerli arkadaşlar. Özellikle ekşi peynir altı suyu gübresine fosfor ve kalsiyum bakımından zengin olup birçok faydalı mineral de bünyesinde barındırmaktadır değerli arkadaşlarımız. Değerli arkadaşlar, bunu uyguladığımız zaman bitki topraktaki fosforu daha iyi alabilmekte ve bunu uyguladığımız zaman bitkilere özellikle bağda küllemeye yol açan hastalığa karşı da bitki korumaya aldığı saptanmıştır. Hatta ben bunu daha önceki sezonda yanlış hatırlamıyorsam geçen yılda üzüm asmalarına da uyguladım ve faydasını da gördüm değerli arkadaşlar. Şimdi bunu 9 litre su doldurduk buna ve bunun içerisinde 1 litre var. Bunu bunun içerisine katıp seyreltip bitkilerimize kökten uygulama yapacağız değerli arkadaşlar. Şu şekilde görüyorsunuz. Bunu 15 gün aralıklarla değerli arkadaşlar bitkilerinize uygulayabilirsiniz. Herhangi bir sorun, herhangi bir sıkıntı yok o konuda. Biliyorsunuz ki bizler zaten bitkilerimize mümkün olduğunca bu şekilde organik gübreler, organik karışımlar uyguluyoruz. Ve şimdi sizinle beraber bahçemize geçip uygulamamıza geçelim. Değerli arkadaşlar, şimdi bunu salatalıklarımızı uygulamaya başlıyoruz. Kökten uyguluyoruz değerli arkadaşlar. Her bitkiye ortalama 300 milim uygulama yapabilirsiniz. Burada da bir bitki kökümüz var. Ve yan tarafta hemen biberlerimiz var değerli arkadaşlar. Onların da köklerini uyguluyoruz. Ve şunu söyleyeyim. Bu tarz gübreleri değerli arkadaşlar bitkilere uyguladığınız zaman ilk başta bitkinizin toprağının nemli olması gerekiyor. Bizim burada şu an toprak nemli. Toprak nemli olduğu için ben ekstradan şu an bir toprağın sulamasını yapmıyorum. Sizler de bunu bu şekilde uygulayarak bitkinizin daha iyi gelişmesini, daha iyi verim vermesini ve minimum alandan maksimum verim alabilirsiniz. Bizim temel amacımız değerli arkadaşlar mümkün olduğunca organik gübreleri, organik ürünleri sizlere tanıtmak. Bunu dediğim gibi bütün bitkilerinize uygulayabilirsiniz. Herhangi bir bitki seçmenize gerek yok. Bir sonraki tarımsal içerikli videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı bereketli bir sezon diliyorum bütün üreticilerimize.